Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bayağı uzun süredir video çekmiyordum. Ee, en son videomda da belirttim. Ee, babamla annem kaza geçirmişti. Ee, babamın ömrü tükenmiş, babam vefat etti. Onun için yani bir aydır falan, belki bir buçuk aydır video çekmiyordum. Ee, ufak tefek işte videolar, shortlar, şeyler falan. Onlar da işte benim çocuk hani şey yapıyor, ilgileniyordu kanal şeyiyle falan. Onu da şey yapmadı. Ee, neyse hani sözün kısası e, bayağıdır video çekmiyordum. Şimdi arkadaşlar e, arabanın kış gelmeden bu alt taban izolasyonları olsun. İşte ön tarafı zaten şu arka tarafları falan bakın. Arka tarafları falan şey yapmıştım, izolasyon yapmıştım ama ön tarafı yapmamıştım. Onunla alakalı e, işte bir çekimlerimiz olacak. Bakalım inşallah güzel çekeriz, şey yaparız. Size de faydalı olur. Ee, kanalımıza da başlamadan abone olursanız ee, şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, ben kamerayı ön tarafa doğru çevirip e, oradaki yerleri de size de göstereyim. Ee, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar bakın. Arabanın bu şekilde arka izolasyonlarını yapmıştık. Bakın burada gri şeyler zaten görüyorsunuz. Ee, altlarını temizlemiştim. Bunu da geçtiğimiz bir videoda şöyle biraz yalap şalap yaptım ama arkadaşlar şimdi burayı komple sökeceğim. Şu ön ayak basma yerlerini falan komple söküp bunun altını tabanını güzelce tamiratını şeyini yapacağım. Ee, işte otomacundur şeydir. Ee, antipas falan aldım. Onları falan yapacağım inşallah. Bakalım inşallah yapabiliriz, becerebiliriz. Ufak tefek yaptık ama e, sonuçta usta değiliz. Ama yani bunları yaptırmak için ustaya gittiğimde de bir ton para istiyorlar. Sonuçta onlar da e, emek verdi, yemeğini yiyecek ama e, imkanımız olsa ustaya götürüverdim. Ama şimdi hem kendimize bir uğraş hem de maddi durumlardan dolayı işte böyle kendimizde biraz uğraşıyoruz yani. Hem bunları da zaten seviyorum. E, şimdiden size de iyi seyirler. İnşallah güzel bir video olur. Bu şekilde e, tripod gelsin, tripodu bağlayıp o şekilde size de ufak bir kesit işte yaparız. Da şöyle şuradan göstereyim. Heh, Alican ve tripod geldi. Şöyle arkadaşlar evin önüne çektik. Bakın benim buralar. Bakın şu şekilde. Zaten bu arabalar, bakın arkadaşlar ben size diğer videolarda da söylemiştim ama bu arabaların bakın kronik sorunları görüyor musunuz? Bakın buralar. Bu arabaların kronik sorunları buralar arkadaşlar. Buralar bu şekilde paslanıyor. Yani ondan sonra buralardan çürüyor, içeriye su alıyor. Bakın şu alt falan çürümüş. Gördünüz mü? İşte bunları bir şekilde tamiratını, tadilatını yapacağım arkadaşlar. Bakalım şimdiden inşallah güzel bir video olur. Şimdiden de iyi seyirler sizlere.
Evet arkadaşlar, şöyle ara ara video çekiyorum. Video çok uzun olmasın, sıkmasın, baymasın diye. Bakın şu şekilde arkadaşlar, bakın köşede bunlar burada su birikmesi olduğundan dolayı bu şekilde bakın çürümeler olmuş. Bunlara antipas uygulayacağız. Bakın şu kenarlarda da var. Şuralar falan toprak daha tam süpüremedik. Alican da temizliyor. Şu şekilde bakın. Sadece şurada bir bakın altta bir şey yapmış. Onu da işte macunla şeyle bir şekilde dolduracağım, işte orayı bir halledeceğim. Şurayı bir kaldıracağım.
Bakın. Buralarda bu şekilde. Genelde diyorum yani bu araçların sıkıntılı yerleri şu Alican'ın yaptığı yerler arkadaşlar. Oralar, şu altlar işte. Bakalım, bunu ben aldığımdan beri hiç daha antipas uygulamamıştım. Buraları bu şekilde güzelce flexle şeyle temizledik. Daha işte süpüreceğiz, şey yapacağız. Ondan sonra macunun şeyini çekip düzeltip ondan sonra dedim tekrar üstüne antipas uygulayacağım. Bakın arkadaşlar şu şöyle göstereyim. Bakın şurada şöyle geçen gün yapmıştım. Biraz tabi yalap şalap oldu. Onu şöyle düzelteceğim. Flex'te biraz düzelttim. Girebildiğim kadar. Şu altlarına da macun yapıp buraları da antipas uygulayacağım arkadaşlar. Bayağı güzel bir şey yapacağız inşallah. Bakalım durum şimdilik bu. Alican da şu tüp şeylerini falan söktü. Şunları falan kaldıracağız. Şu koltuğu zaten bu koltuğu da buraya yerleştireceğiz arkadaşlar güzelce. Ondan sonra şu arkayı da işte şu şekilde yanlamasına şey olacak. Ee, bagaj kısmı. Orayı işte şöyle güzelce kapatıp raflı şeyle arkadan açılabilir. Mutfağı şeyi olan güzel bir şey ayarlayacağız buraya. Ondan sonra da üzerinde kapattığımız zaman da yatak olacak bir sistem inşallah. Bakalım. Ee, ağır ağır bir şekilde işte başladık. İnşallah bitirmeyi de nasip eder Mevlam. Şimdilik hani muayenesi var. Ayın on birine randevu aldım. on birine kadar şu koltuk şeylerini falan bir ayarlasam arka o sıkıntı yok. Alican da burada çalışıyor. Ee, sağ olsun bana yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, ben ara ara yine video çekerim. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, şöyle temizledim. Güzelce elektrikli süpürgeyle de süpürdüm. Şimdi Allah izin verirse ee, bir kat bir antipas atacağım. Antipas attıktan sonra şuralara macun falan yapacağım. Çünkü alttan da çürümesin yani, macunun altından da şey yapmasın. İlk önce bir şöyle güzelce bir antipasla buraları şey yapıp ee, boyayıp ondan sonra da güzelce dediğim gibi şeylerini, çürük yerlerini işte böyle ufak tefek yerlerini, zaten şunlar şey yapılacak. Diğerlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Bir burası, bir tane de şu arada şeyin altında kalıyor, ufak bir yeri var. Onlar da dedim tamiratını dedim antipasın üstünden yapacağım. Bilmiyorum, en azından ben böyle düşünüyorum. Onu yaptıktan sonra bir de bakın arkadaşlar şurada bir saniye. Şöyle arkaya geçeyim. Bakın böyle sokakta çingen gibi yayıldık buraya. Öyle derler bizim burada. Arkadaşlar bakın. Şurası var. Şurayı da ben şey yaptım. Flexledim, düzelttim taşlamayla. Bakın şu iki yer. Burası biraz büyükmüş. Şöyle göstereyim. Burasıyla şurası var. Bir de işte şurası. Şuralara işte macunu çekeceğim ama ilk önce buraları bir antipasla yapıp ondan sonra güzelce macunun şeyini atacağım arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar.
Evet arkadaşlar, şöyle bir antipas aldım. Ee, üç litrelik tabanla falan da yapacağım arkadaşlar. Her tarafına şu şekilde göstereyim. Yani bunu işte biraz şey yapıp ee, şu kaba koyup bundan sonra oraya uygulayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu altı şey yaptım, antipas yaptım. Bakın bu şekilde iki kat falan yaptım işte. Şuralar bakın şöyle bir çözüm oluşturdum arkadaşlar. Aynı inşaat mantığı yani. Çünkü buraya ben şeyi koysam e, tutmaz yani macunu. Bu şekilde şuranın hadi altından e, şuranın ar- arka tarafından bir tane kartonla dedim burayı hallederim. Onda sıkıntı yok, bantla falan da. Karşısına e, burası tutmaz arkadaşlar. Buna da bu şekilde bir çözüm oluşturdum. Yani bildiğiniz inşaat tellerinden, şu ufak tellerden oraya da bu şekilde e, kalıbı tutması için, macunu tutması için de ufak bir şey yaptım. E, yer yaptım. Yani daha doğrusu ördüm. Öyle diyeyim. Şu an arkadaşlar durum bu. Bakın şu şekilde. Buralarını anti, antipas yaptım. Artı şuraları da bakın yaptım. Şurada da önceden bir tamirat yapmışlarmış. Burası da bu şekilde olmuş. Buraya da şimdi şey yapacağım. E, macun falan çekeceğim işte komple. Macundan sonra antipas yapacağım. İçeriye tekrar su almasın diye. Ondan sonra bu şekilde devam arkadaşlar. Bugünü bu şekilde bitiririz. Şurada da bakın. Altta da Alican var. Alt tarafları antipas yapıyor. Bu şekilde görünüyor mu bilmiyorum ama Alican da altta. Evet, durum bu şu an arkadaşlar. Ben şuraları falan da sökeceğim. Şunları falan da çıkaracağım inşallah. Şuralara bakayım bir. Bugün gece olmadan içerileri bir toparlayalım. Evet arkadaşlar. Yaptıkça ağır ağır videoları çekeceğiz. Arkadaşlar şuralara şu şekilde macun yapıyorum. Ee, parça parça yapıyorum yani fazla alta da olmasın diye. Altı muhtemelen bunun e, boru şase gibi bir şey yani muhtemelen. Altında düz bir zemin var. Ama fazla da olmasın diye ben oraları şey yapıyorum. Ee, ağır ağır yani birazcık yapıyorum kuruyor, birazcık yapıyorum kuruyor. Şu şekilde zaten içinde de tel var. Ee, mesela şu an e, bu kuruyor. Kurudukça üzerine yapıp en son işte zımparayla falan düzelteceğim. Şunun da bakın şu şekilde yaptım. Ee, bu ters tarafından da işte doldurdum bir kısmını da. Ee, o şey yapacak. Arka tarafında bakın şu şekilde kapattım. Hatta şuradan da göstereyim.
Bakın. Şu şekilde arkadaşlar. Arkayı da kapattım. Ondan sonra orası kalıp gibi çıkacak. En sonunda dedim buraları düzelttikten sonra tekrar dedim bir antipas yapıp üzerine işte dedim bir kat beyaz boya atarım. Hani bir daha şey yapmasın diye bir daha bir daha uğraşmayız. Ondan sonra gayet de güzel olur Allah'ın izniyle. Evet. Durumumuz bu şekilde. Öbür tekere de yapacağım. Bu sol teker. Ee, sağ tekerin de şuralarında var. Yani oralara da yapacağım. Ondan sonra zaten bu işimiz bitecek. Ondan sonra şuraya arkaya Alican'la koltuğu takacağız arkadaşlar. Koltuk orada. Evet, Alican altlara boyadı. Evet arkadaşlar. Allah içeriye bitirdik ön tarafı. Bakın son hali şöyle. Kenarlarda, köşelerde herhangi bir şu an bir sıkıntısı yok şükür. Yani tertemiz oldu. Şuralar falan. Bakın şöyle. Arkadaşlar şaka bir yana üç kat boya attım yani. Tam üç kat anti, antipas attım buna. Bayağı bir uğraştım. Bakın şurada yırtık yer vardı. Şurada bakın. Orayı tamir ettim. Bir saniye. Şurayı da göstereyim. Daha bakın boya kurumadı. Böyle açık bırakacağım burada. Yarın kuruyunca buralarını sererim. Bakın. Arkadaşlar. Şuraları da yaptık. Vallahi tertemiz oldu. Şükür. Bir daha da zaten su falan filan vesaire hiçbir şey girmez artık içine. Ön tarafı da göstereyim. Tekerlerin altını durdurayım bir saniye. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Bu da ön sağ. Bu şekilde tertemiz oldu. Herhangi bir yırtık vesaire, çürük vesaire kalmadı. Her tarafını tertemiz güzelce yaptım. Şöyle. Bakın. Tekerin olduğu yere kadar elimin ulaştığı yerleri hepsini yaptım. Şöyle bir de ön sola göstereyim. Arabamız da burada. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şunu şöyle. Ha, pek şey etmiyorum da teker bu tarafta olunca. Bakın bu şu tarafı şeydi. Bakın şu arası yırtıktı bakın. Orası şeyle otomacunuyla doldu. Güzelce ona bir kalıp yaptım. O şekilde altını üstünü güzelce şey yaptık. Arabanın altına da zaten Şöyle göstereyim. Alican altlarını da güzelce paslanan yerlerini de yaptı. Tabii Alican'a kaldık. Kara kara güne kaldık. Yani üstler falan duruyor. Neyse yarın da bunları ben yaparım. Artık Alican yaptım diye bunları ellememiş bile. Neyse bakalım. Buna da baktığım iyi oldu. Alican da anca kendi işlerini yapıyor burada. Kendini böyle pisliğin içine gömdü. Sanki bir şey yapmış gibi. Altına boya dedik. Onu bile boyamamış sağ olsun. Neyse arkadaşlar. Şimdi akşam oldu. Şuraları falan bir toplayayım. Şuradaki malzemeleri falan bir toplayayım. Şuraları şey yapalım. Koltuğumuzu şimdilik şöyle bir yerleştirelim. Yarın da Allah izin verirse güzelce bunları yaparız. Ona da ayrı bir video artık çekeriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlarınız olsun. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet.